İstatistiklerde.
Ya düşürün öyle. Eline al, çek eline al, soruyu sor.
Hı. Ne oldu Öykü?
Oradan görüneceğimiş.
Ha.
Ben de görüneyim diye.
Hı.
Merhaba arkadaşlar, bugün annemle beraber röportaj yapacağız.
Çok önemli bir olay gerçekleşti.
Anne,
Hı. Buyur.
temizlik yapması kolay mı?
Kolay ya. Sil süpür gidersin.
Anne, çocuk yapması, çocuk yetiştirmesi kolay mı?
Ha, o da kolay.
Bir de Ali Kolay var da onun konumuzla ilgisi yok.
İyi kanim, o da kolay.
Çabuk sor, çabuk. Annen zamanı azalıyor.
Bak, çay içmesi de o.
Bizi seviyor musun?
Seveyim, hepinizi çok seviyorum. Sevmen olur mu?
Ne zaman emekli olacağını de lan.
Anne,
Daha çok var emeklemiye.
iş yapması kolay mı?
Kolay kolay. Her iş kolay. Yeter ki çalış.
Anne, en sevdiğin dizi?
En sevdiğim dizi. Neyi seviyorum ya?
Benim güzel ailemde.
Benim güzel ailem güzel ha. Benim güzel ailem işte.
En sevdiğin çiçek.
En sevdiğin şey?
Gül.
En çok sevdiğin yemek.
Giydiğiniz.
Hı.
Sorsana Öykü. Zaman geçiyor.
En sevdiğin yemek?
Ben hep yemeklerin hepsini seviyorum ya.
Birini daha çok seviyordur herhalde.
Kuru fasulye.
Tipik bir Türk cevabı.
Peki en sevdiğin meyve?
Elma.
Sebze.
Sebze.
He.
Bütün sebzeleri severim. Taze fasulyeyi daha çok severim.
Yani öyle fasulye diyorsun. Kuru taze fark etmez. <laughs>
<laughs>
Ben taze fasulyeyi seviyorum da kuru fasulyeyi sevmiyorum.
Hı. Güzel olur ya kuru fasulye.
En çok sevdiğin şehir de Öykü.
Kuru fasulye, pilav.
En çok sevdiğin şey?
Genç.
Bursa diyormuş.
Bursa'dayım gitsin. Kaç yıldır Bursa'dayız.
En çok sevdiğin ülke?
Ülkemi.
He.
Türkiye bitti, ülkemiz kaldı.
Ya sevdiğin, hoşuna giden, gitmek istediğin daha doğrusu yani oraya gitmeyi istediğin, arzuladığın ülke diyor. Gezmek istediğin.
Neresi desek?
Fransa'da git.
Ne, Fransa mı diyek?
İngiltere soğuk olur, sana gelmez.
Fransa diyelim gitsin o zaman.
<laughs>
Hı.
En çok sevdiğin kişi.
Ailemi seviyorum canım en çok. Aile bölünür mü? Hepinizi seviyorum.
En son ne zaman tatile gittin Öykü?
En son ne zaman tatile gittin?
O epey oldu.
<laughs> Epey derken ne kadar epey. Kaç yıl mesela?
Ne bileyim 5-6 yıl oldu illa.
En son ne zaman otele gittin?
Ne bu yıl gittik ya Çorum'a. Taksiyle.
O tatil sayılmaz ya.
Bayram tatili. Ne demek tatilde?
O tatil.
Bayram tatili. Ne demek tatil sayılmaz.
Ha, o tatil sayılmaz.
Sen
Ha sen deniz kenarına diyorsun gitme anlamında diyorsun yani.
Ha.
Öykü Çorum'a deniz yaptır bak annen deniz olmazsa gitmem diyor.
O normal gezme.
Anne en son ne zaman otele gittin?
Ne oteli kız? Otelde çalışırken gittim otele.
Hiç otelde kaldın mı diye her sana onu soruyor.
Ha, kalmadım ya.
Kaldık ya Marmaris'te kaldık ya.
O kaç yıl oldu?
Turizm otelcilikte. Yurda kaldık değil mi?
Öyle oldu.
Yurda kaldık doğru.
Otelde çalışırken epey gittim otele ya. Haydi bu kadar yeter. Daha ne soracaksın sor sor. İşe geç kalacağım hadi.
Daha çocuk istiyor musun?
Yeter daha ne edeceğim çocuğu? Torun sahibi olacak bir de çocuk istiyor. Yeter.
Kaç tane torun istiyorsun?
Kaç tane olursa severim ki.
3-5 desene 3-5.
Kaç tane olursa severim.
3-5 de la işte 3-5. 3 de iyi 5 de iyi. Trakyalılar gibi 3-5 de 3-5.
Bakabileceğiniz kadar yaparsınız işte.
Yani bir düzine yapabilin diyor ki.
İyi hadi. Ben kalkayım hadi yeter. İşe geç kalayım daha çalışıyor bu.
Çalışıyor düğmeye basmadık ki daha.
Hadi. Nereye basacağım?
Neyse görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bay bay. Çao.
Beğenmeyi, yorum yapmayı, diğer videoları izlemeyi ve
Ih demeyi unutmayınız.
Yeter işte kapa.
tamam.
Kalıyor.